Hepinizin kafasında bir soru işareti. Arabam rolantideyken turbo çalışır mı? Veya turbo kaç bin devirde çalışır? Kaç bin devirde devreye girer gibi. Şöyle söyleyeyim, turbo arabayla birlikte rolantide sürekli çalışır. Kontağa bastığınız ilk andan itibaren turbonuz çalışır. Her arabada öyledir. Ancak e, maksimum torkunu belirli bir devirde vermeye başlar. Araba hissettirmeye başlar. Biz de anlarız ki aa turbo açtı falan gibi e, argümanlara neden olur. Mesela bu Euro dört bir Linea motoru, bir üç Multijet'in motoru. Egea'larda falan e, tamamında aynı motor kullanılıyor bir üç Multijet'lerin. E, D P F olan modellerde turbo yukarıda, şurada bir yerde. E, Euro dörtlerde bu şekilde turbo aşağıda, tam olarak bu parmağımla gösterdiğim yerde. Şimdi e, ilk önce bir de şundan bahsedeyim. Arabanızda ani bir güç düşüklüğü, çekiş problemi yaşıyorsanız ilk bakacağınız yerde buradaki emiş borusu. Yani güzel hava ememezse arabanız, e, yeterince hava alamazsa güçten düşer. İkincisi, e, şurada hemen arkasında bakın buraya bir boru gidiyor. Bu arkadan şuradan gelen bir boru, o buraya gidiyor. Bu boruyu yerinden çıkarırsanız yine arabanız güçten düşecektir. Şuradaki boru, bu tak çıkarlı bir soketli bir boru. Bunun da çıkmadığına dikkat edin. Bir diğer konuda eğer turbonuzdan hava sesi, böyle ıslık sesi, yani demirin demire sürtme sesi değil de böyle ıslık sesi, havayla çıkan bir ses oluşuyorsa ilk bakacağınız yer e, bu boruda çatlak var mı? Şu kalın boruda e, çatlak, kırık var mı? Çünkü o, o sese sebep olur. Küçük bir yırtık ıslık gibi ötmesine sebep olur. Aşağı tarafta bu yanakta falan bir kopukluk varsa şu kısımda, o zaman dediğim gibi ıslık sesine sebep olur. Ee, bunun dışında turbo ile ilgili başka bir de şurada şeyimiz var. Burada net görünmüyor ama Euro beşlerde daha net görürsünüz. Şurada bir valve var. Turbonun kanatçıklarını kontrol eden. Ee, turboyu durduran, stop ettiren bir de o kanatçık var. Şimdi size e, bu kısmı sökeceğim. Turbo araba çalışmazken nasıl duruyor, kanatçıkları nasıl görünüyor. Bir de arabayı rolantiye aldıktan sonra, çalıştırdıktan sonra ağır çekimde turbonun dönüşünü izletmeye çalışacağım. Muhtemelen yakalayamayacak telefonu, yani o hızı yakalayamaz ama yine de bir deneyeceğiz. Stop halinde bakın turbo kısmını açtım sizin için. Şuradan yandan sokalım şöyle. Bakın bu da turbo kanatçıkları. Şöyle netleştireyim. Evet, bu gördüğünüz turbo kanatçıkları, pompa ya da turbo şarjörün kanatları. Şimdi arabayı çalıştıracağım. Ee, rolantideyken nasıl döndüğünü, dönebildiğini de görebilirsek göreceğiz.
Gördüğünüz gibi marştan itibaren arabamız rolantideyken dahi aracın turbosu fılır fılır çok yüksek devirde çalışmaya başlıyor. Ne zaman ki ayağı, arabanın devri bin yedi yüz bin sekiz yüz devirlere geldiğinde maksimum gücüne ulaşıyor ve araba da maksimum torkuna ulaşıyor tabi. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.